Şimdi önce bu sandalyemizin şurada olan kısımlarını çıkaracağım. Bakın şu kenarındaki fitil midir nedir, bunları söküyoruz. Üstteki döşemeyi sökmeyeceğim. Onun üzerine kaplamayı düşünüyorum. Ama önce boyayacağım sandalyeyi. Biraz benim oğlan başlamış şu şekilde. Gene masamın bacaklarını şurada gördüğünüz gibi iş siyahına boyadığım için bunları da onunla takım olsun diye gene iş siyahına boyayıp üstteki kumaşını da kendi koltuk kumaşımla değiştireceğim. Şu yanları sökelim.
Önce kenarlarını söküyoruz. Döşemenin kenarındaki fitilleri söküp boyamak için hazırlıyoruz.
Kullanacağım boya
Chalk paint'ler kapatıcı özelliği oldukça yüksek boyalar ve fırçanızı suya batırarak kullanıyorsunuz benim anladığım. 8 saat bekleme süresi var. Hem kapatıcı özelliği güzel hem de çok uzun süre bekleme süresi yok katlar arası. Koyu renkler genelde iki katta kapatıyor. İş siyah kullandım ben. Hem koltuk kenarlarında hem de masamda. O yüzden kapattı. Güzel oldu. Çok da uzun süre beklemek zorunda kalmadım. Kendine has fırçası var fakat ben ipek fırça kullanıyorum. Onunla da yapabilirsiniz. Ruloyla düzleştirebilirsiniz.